Merhaba, ben Edip. on bir Aralık iki bin yirmi bir. Am, az önce yaşadığım, eşimle birlikte yaşadığım kısa bir episodu anlatayım sizinle. Bir anekdot. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk saat önce. Ee, ben genelde geç yatarım, o benden erken yatar ve erken uyanır. Ee, namaza genelde o benden önce uyanır. Ee, namaz kıldıktan sonra yatağa girer ve fısıltıyla, yıllardır böyle "Have you prayed?" Bir kere bunu söyler, çok ender olarak belki iki kere tekrarlar. Bir kere de hemen uyanırım. Yani gürültü olsa falan pek şey etmiyorum, uyanmıyorum ama "Have you prayed? Namaz kıldın mı?" der. Ben hemen uyanırım, giderim, teşekkür ederim. Allah, Bismillah derim. Ondan sonra namazı kıldım bugün. <laughs> Eee, Ondan sonra dedim ya bu çok ilginç bir şey ya. Bu beynimiz nasıl yani? Biz uyur, mışıl mışıl uyurken uyanık belli şeylere, sinyallere nasılsa beni dedim şartlamışsın böyle. <laughs> Ve uyanıyorum bu fısıltına falan. Neyse ben telefonumu aldım odadan, bunu üzerime giydim. Odadan çıktım. Genelde öyledir yani, e, namazdan sonra şey etmiyorum, uyumuyorum. O ise e, eğer çalışmıyorsa, bugün çalışmıyor. Haftada dört gün çalışıyor. Cuma, cumartesi, pazar çalışmıyor. Onun için uyumayı tercih eder birkaç saat daha. Ondan sonra tam çıkarken come, come to bed, come to bed, gel yatağa gel. Benim daha fazla uyumamı istiyor. Benim biraz uykusuz olduğumu zannediyor. Bağırınca tabii ki etkisi olmadı. Ben yine kapıya doğru yöneldim o zaman. O zaman hemen değiştirdi ses tonunu. Come to bed. <laughs> Müthiş kahkahayla gülmeye başladık. İnanılmaz bir şey ya. Ee, çok güzel. <laughs> Yani e, şey etmek lazım. E, bu şeyleri öğrenmek lazım yani. Eğer hele çocuğunuza falan şey diyorsanız, bağırıyorsanız, çağırıyorsanız bağırmaya şartlandırıyorsunuz bak. Kesinlikle. Eğer bağırıyorsanız, gelmiyorsa diyelim çocuğunuz veya bir şey yapmıyorsa iki üç kere şey diyorsanız üçüncüye artık alıştırıyorsunuz. Ha diyor, birincisi bağırdı, tamam benim üçe kadar şansım var falan diye. Yani nasıl başlatıyorsanız, nasıl koşullandırıyorsanız öyle gider. Bak eşim beni fısıltıyla uyandırıyor. En böyle düşük sesle. Yetiyor beni uyandırmaya hamdolsun. Beynimiz muhteşem. Selam ve sevgiyle.